Merhabalar, merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Zamanınız nasıl geçiyor? Bizde kar çok var. Kar biraz toparlandı, azaldı, yağmur yağdı. Tekrar kar başladı yağmaya. Pırıl pırıl parlıyor. Karın o kadar bir güzelliği var ki şöyle baktığında var ya, Allah aşkına şu güzelliğe bakın. Ağacın güzelliğine bakın. Ne kadar güzel. Bir de nasıl gökyüzü pırıl pırıl. O kadar güzel ki. Bilmiyorum ya, ben çok seviyorum. Bak şöyle karın yağışı. Biraz dedim balkona çıkayım. Bak kar var ama hepsi buz. Biraz kar dedim toplayayım size <laughs> göstereyim. Toplayamıyorum çünkü yapışmış bazılar, buz olmuş. Şöyle bir bakayım, bir yerde bulursam getireyim şöylesine. Vay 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 vay. Karın güzelliğine bak. Ne kadar güzel. Hava da çok sert ama bir yanda da güneşli. Anlamak çok zor. Vallahi eşim içeride, dışarıda olsaydı birkaç tane kar topu vurabilirdim kendisine. Sizler ne yapıyorsunuz? Yürüyüşte misiniz? Gezmede misiniz? Neyle uğraşıyorsunuz? Ben mesela günde bir iki kere balkona çıkmasam canım sıkılır. Mutlaka bir balkona çıkayım, bir bakayım hava nasıl, nasıl gidiyor. Pırıl pırıl her yer çok güzel. Ay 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 ay. Çok güzel bir hava var. Sevgiler, selamlar. İnşallah kısa zamanda gene görüşürüz. Siz de herhalde karda yürüyorsunuz, gezmelerdesiniz, nerelerdesiniz bilmiyorum yani. Öyle tahmin ediyorum. Sevgiler, selamlar.